Söylemeye çalışacağım ama ben
Fırat Üniversitesi ACM Fırat Öğrenci Topluluğu tarafından bir etkinlik düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi'nde Sen de Yap adı altında düzenlenen Kendin Yap ve Maker Hareketi'ni konu alan etkinlikte girişimcilik, teknoloji ve yazılım alanlarında çeşitli sunumlar yapıldı.
olarak hep kalemlerin bittiğine dair hikayeler okuyorum.
Fırat Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Erhan Akın etkinlik hakkında bilgi verdi.
Kulübü ve Fırat Teknokent birlikte Maker Hareketi ile ilgili bir ilk sunum hazırladı. Buradaki amacımız esasında geleceğin üretim metodolojisini, geleceğin hareketini yaygınlaştırmak ve tanıtmak. Bunu Elazığ için son derece önemsiyoruz. Çünkü Fırat Üniversitesi Türkiye'de mühendislik boyutuyla bakıldığı zaman en önemli fakülteleri içeriyor. 10. sırada Türkiye'de. Dolayısıyla bir mühendislik birikimimiz var.
Girişimcilik hakkında da bilgi veren Profesör Akın, girişimcilikle mühendislikteki bilgi birikimini geleceğin sanayi hareketi olan Maker Hareketi ile birleştirmek istediklerini ifade etti.
Aynı zamanda Fırat Üniversitesi'nin girişimcilik bakımından fevkalade önemli bir yeri var. Bu girişimcilikle mühendislikteki bilgi birikimini artık geleceğin sanayi hareketi olan Maker hareketiyle birleştirmek istiyoruz. Maker hareketi esasında üreticiye ihtiyaç duymadan insanların kendi yaptıklarını pazara sunabilmesini sağlıyor. Bu boyutuyla baktığımız zaman teknolojinin demokratikleşmesi diyebiliriz bu harekete.
Profesör Akın, Maker Hareketi'ne dayalı model hakkında da bilgi verdi.
Fırat Üniversitesi, Fırat Teknokent olarak biz burada ilk kere bir kuluçka modeli, Maker hareketine dayalı bir ilk kuluçka modeli geliştireceğiz. Bu geliştireceğimiz model esasında Türkiye'deki pek çok kurumun da ilgisini çekiyor. Bu modelle beraber, girişimcilik modeliyle beraber Elazığ'ın teknolojik doygunluğu, teknolojiye ürün sağlayan, teknolojik ürün geliştiren insanlarla ilgili doygunluğunu artırmak istiyoruz.